Sevgili izleyenlerim, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Last of Us Part 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunun sonlarına yaklaşıyoruz artık. 3 videoda falan bu oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü ardından geleceğimiz oyunlar, birlikte oynayacağımız oyunlar var. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Çünkü videoları uzatmak istemiyorum. Siz sıkılmayın diye. Yani böyle bir saatlik videolar insanı sıkabilir bazen. Sonuçta bildiğiniz bir oyun bu. Tabii ki de bilmeyen, hiç izlemeyen vardır, illaki vardır ama dediğim gibi yani böyle. Hemen kendimi ben küçülteyim, oyuna geçelim. Evet, biz en son çiftlik evinde kalmışız. Buradan devam edeceğiz. Çünkü en son ne oldu? Biz Tommy ile buluştuk. Joel'un kardeşiyle buluştuk. O arada biz Tommy'ye ne anlattık? Ellie'nin durumunu anlattık. Ellie'nin durumuyla beraber de en son Tommy ilk başta kabul etti, etmedi. Eşi çok sıkıntı çıkardı, kelime yaptı derken Ellie bunları duydu ve kaçmıştı. Biz de bir alarm verip Ellie'yi bulmak için en son ata binecektik. Ben orada bırakmıştım. Şimdi oradan devam edebiliriz. Hadi bakalım. Aynen öyle. Atı nasıl sürüyorum? Ha tamam. Ama ikisi de mal gibi. <laughs> Şeye basıyorum. L2 R2 tuşlarına basıyorum. Hani böyle silah atış modları oluyor. Gazlar diye belki. Bildiğin dümdüz ittiriyormuşum ya. Geldim Tommy, geldim. Nasıl hızlanıyorum? Tamam. Tamam, hızlanma da tamam. O normal koştuğumuz tuş. Hop. Şöyle bir bakalım ya. Vay vay vay. Adam anam. Domorlara bak be. Onu bile yapmışlar ha. Ata bak maşallah. Yürü. Hop.
Uzaklaşmış olamaz. Onu bulacağız, tamam mı?
İnşallah.
İnatçı çocuk.
Hep bu şekilde mi davranıyor?
Genelde.
Bu bir ilk. Ne oluyor bilmiyorum.
Yo, genelde öyle davranıyor. Niye bir yalancı çıkarıyorsun ya? Oha, ses değişimine bak. Wow. Mis mis havada mis vallahi. Zombi yok, bir şey yok, mis.
Ben kaydı başlattım inşallah. Allah'ım bir an var ya korktum. Dedim herhalde ben salak gibi. Burası nereye gidiyor Tommy? Bir dakika.
At izleri ağaçlığa doğru girmiş.
Ellie neyin peşindesin?
Ya. Gördün mü? Sen yaldır yaldır gidiyorsun Tommy. Dur ağaca çarpmayalım. Aman yavaş.
İşte daha çok iz var.
Tamam, güzel.
Hayatımda bir kere at bindim. O da bunun bir küçük boyuydu. O kadar yüksek geldi ki bana ata bindiğimde şey hissettim yani. Böyle düşecekmişim gibi oldu. At bir anda böyle kendini atıyor falan ya. Ata bindiyseniz Tommy beni sıkıştırıyorsun şu an, gidemiyorum. Heh. Ata bindiyseniz eğer harbiden güzel yani. Tommy, yarışta mıyız yavrum? Bir git arkamdan. Ha buradan. Hop.
Arka bende.
Oh.
Kaç tane gördün? Koru beni, ilerliyorum.
Nereye doğru? Gel buraya. Gel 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 gel. Koş koş koş. Of. Of çok güzel öldü. Koş koş koş. Başka nerede var? Şurada var. Ah. Yes. Biraz mermi harcadım ama. Yes. Yok.
Beni koru. İlerliyorum. Seni koruyacağım.
<gasps> Vur vur vur. Yes. Woohoo! Neresinden vurdum? Neresinden vurdum? Kim kaldı? Bir tane zıkkım salak var orada.
Şurada.
Nereye kayboldun lan?
Gel gel. Selam. Ne haber? Güzeldi.
Hepsi bu kadar.
Evet, of çok kişilerdi ama.
Hadi atlara dönelim.
Dur lan şunları bir toplayayım. Hiçbir şey düşürmediniz mi yani? Hiç mi bir şey düşürmediniz ya? Gerçekten mi? Şu evde bir şeyler var mı bakalım. Of zordu be. Ya arada bir kontrolcüm benim kafayı yiyor ya. Bu kadar mı? Peki. Ne vardı şurada? Ok var. Alalım. Ok çok kullanıyor mu sanki? Araştırdıktan sonra gidebiliriz. Takırdayan ölüsü sandım ağaçmış. Tamam ağaç izler buraya gidiyor. Geldim. Bir tamam sen onu yaptın. Çok güzel oldu. Şundan bir daha yapayım. Şundan yapayım. Silahını elimize alalım. Çok güzel. Şunu biz alalım. Mermisi yok ama olsun. Haydi bakalım. Uf iyiydi. İzler bu tarafa gidiyor. Biraz önce gördüm. Yürü yavrum.
İzler şu tarafa gidiyor. Umarım yakalanmamıştır.
Umarım. E bunları eli nasıl geçti bu adamları? Allah'ım dağa taşa tırmandım dur. Hop. Hadi gidelim.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Vallahi ortada ben at göremiyorum.
İşte çiftlikte. İşte bu bizim at. İçeride olmalı.
Ah, süper.
Hadi. Etraf temiz duruyor.
Red Dead Redemption geldi aklıma at görünce. Ha ben bir sinematik girecek sandım.
Dikkatli ol.
Ellie! Ellie!
Eli eli kulakları küpeli. Ah yukarıdaymış.
Var ya.
Şimdi tükürdüm senin ağzına.
Ben etrafa bakacağım.
Şimdi tükürdüm senin ağzına.
Konuşacaklarımız var.
Neredesin? Yukarıdasın. Bari nerede olduğunu söyle. Banyoda mısın kız? Gelmişken şunların. Kaç kiloyum acaba ya <laughs> falan. Ben tartı gördüğüm yerde tartılırım. Ellie neredesin? Hoyrat Yıldız Işığı 0 not. Ellie için bir kitap daha bulduk. Ama Ellie bizi terk ediyor. Yani olacak iş değil. Kız bizi terk etsin. Biz ona hala kitap bulalım yani. Bence buradasın.
Herkes bunları mı kafaya takıyordu? Erkekler, filmler. Hangi gömlek hangi etekle gider? Çok tuhaf.
Kalk hadi. Gidiyoruz. Gel.
Ya hayır dersem?
Hayatın ne anlama geliyor biliyor musun? Ha? Basıp giderek kendini tehlikeye attın. Saçma salak davrandın.
Yani ikimiz de birbirimizi üzmüşüz desene.
Benden ne istiyorsun?
Benden kurtulmak istiyorsun. İtiraf et işte.
Tommy bu bölgeyi çok iyi biliyor.
Ah, başlatma ya.
Kusura bakma ama Tommy'ye kendimden daha çok güveniyorum.
Boş yapmayı bırakalım mı? Neden bu kadar korkuyorsun ki? Sam gibi olmamdan mı? İstesem de hasta olamam. Başımın çaresine bakabilirim ben.
Kaç kere ölümden döndük peki?
Bence gayet de iyi idare ettik.
Tommy ile her şey daha da iyi olacak.
Ama ben o değilim.
Ne?
Maria Sarah'dan bahsetti ve ben...
Ellie. Şu an çok hassas bir yarayı deşiyorsun.
Kızın için çok üzgünüm Joel. Ama ben de kayıp yaşadım.
Birini kaybetmek nasıl olur bilmiyorsun.
Bak, sevdiğim her insan ya öldü ya da gitti. Ve benim sen hariç kimsem yok.
Ya. Ah.
Bana sakın başkasıyla güvende olacağımı söyleme. Çünkü aslında daha da korkacağım.
Nasıl ağlıyor?
Haklısın. Kızım değilsin. Ve ben de senin baban değilim. Herkes kendi yoluna gidecek.
Çabuk toparlanın. Buraya gelenler var.
Ödüm koptu Tommy. Aa, çok kötü konuştu ama Ellie'ye.
İki kişi girdi. İçeride daha fazla var.
Ah, çok üzüldü kız. Orada birisi var, burada birisi var. Benim mermim yok. Allah.
Bu tarafta hiçbir şey yok. Ben de.
Çok güzel. Onu bayılttık, bu salak görmedi. Gel buraya. Şimdi ikisini bayılttık. Yukarıda kimse yok gibi.
Geride dur.
Oy, üç kişi de burada var.
Şu odaya bak.
Pekala, ben burayı tarayacağım. Şuraya bak.
Sus. Sus. Şimdi burada iki kişi var. O buraya gelsin, halledelim. Cesedi buldular. Hiç önemli değil.
Bu tarafa gidiyor. Şuraya bak.
Gel sen. Hop gördü. Tamam, sıkıntı yok. Ya benim kontrolcüm şaşırdı arkadaşlar.
Hadi nereye gittin? Buradasın.
Ah! Gel lan buraya. Seninle mi uğraşacağım ya üf. Hah şöyle. Tamam, hepsini bitirdik.
Tamam. Ev temiz.
Okey. Ev temiz. Hiçbir şey çıkmıyor sizden ya. Şuna bak, bomboş. Evi bir araştıralım. Mesela üst katlarda ben alacağımı aldım. Seni bir alalım. Çok güzel. Dolu dolu dolu. Şimdi geri gitmemiz lazım.
Atlara geri dönelim.
Tamam. Ama Ellie'ye çok kötü konuştuk ya. Üzüldüm ya. Ben senin baban değilim falan dedi ya. Üzüldüm orada.
Etraf temiz.
Yardım edeyim mi?
Gerek yok.
Çok kötü oldu.
Hadi.
Yazık ya.
Of, manzaraya bak.
Sakin, sakin.
Oo. Karşınızda. Bu akşam film gecesi var.
Laboratuvar nerede?
Epey gideceğiz. Doğu Colorado Üniversitesi.
Büyük boynuz ha?
Ha, beraber mi gideceğiz? Tommy de bizimle geliyor.
Ellie attan in. Tommy'ye geri ver. Sakıncası yoksa bu bende kalsın. Hadi tekrar mı söyleyeyim?
Ne yapıyorsun sen?
Eşin beni çok korkutuyor. Peşimden gelsin istemem.
Atını çaldığım için kusura bakma.
Kasabaya gelin de önce bir oturup konuşalım.
Beni biliyorsun, dik kafalıyımdır.
Vaktimiz yok.
Doğu Colorado Üniversitesi.
Ah işte bu.
Laboratuvar nerede?
Fen fakültesinde. Dev bir aynaya benziyor. Göreceksin.
Eşini yalnız bırakma.
Burada yerin hazır. Biliyorsun.
İyi misin?
Ben iyiyim.
Kız nasıl iyi olsun ya?
Hadi adios kardeşim. Gel.
Yollar yine ayrıldı.
Tamam, bakalım anlamış mıyım? Dördüncü hakta başarısızsa top rakip takıma mı geçiyor yani?
Evet, top kaybı oluyor.
Eğer 10 yardı geçersen o zaman da ilk hak mı?
İlk hak, aynen öyle.
Öf be, çok karışık.
Eastern Colorado Üniversitesi'ne hoş geldiniz.
Birkaç kez oynaman lazım. O zaman çözüyorsun.
<laughs> Evet. Hiç burada şey yapmıyorum. Burada bırakıyorum çünkü iki adım bile devam etsem siz görmemiş oluyorsunuz bunları. Oh güzeldi, heyecanlıydı, aksiyonlu bir bölümdü. İnsanlar beni sinir etse de. Sinir oluyorum. Yani zombi gelsin evet ama şu insan düşmanlar var ya, vurması bir dert, koşturuyorlar, ediyorlar, geliyorlar ya, benim sinirimi bozuyorlar. Neyse ki burada sonlandıracağım. Tam bu noktadan devam edeceğiz. Dediğim gibi sizleri çok sıkmak istemiyorum. Yani Last of Us biraz uzun bir oyun. Ama güzel bir oyun. Yani o sinematik anlatım vesaire hoş bir oyun. Tam bu noktadan devam edeceğiz. Dediğim gibi 1-2 bölüm sonra da bu oyunun finalini vermiş olacağım. Sizleri öpüyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abonelikleriniz için şimdiden teşekkürler.